Özel Ünye Çakırtepe Hastanesi Ekran Gazetesi'ni sunar.
Efendim son bölümle programımıza devam ediyoruz. Az önce reklama giderken de söylemiştim. Bugün Ankara'da düzenlenecek olan Ordu Günleri etkinliğini konuşacağız. Ankara Ordu Dernekler Federasyonu Başkanı Mehmet Duman bugün bizlerle birlikte olacak. Geçen sene ilki gerçekleşmişti. Bu yılda ikincisi düzenlenecek. 22-25 Haziran tarihleri arasında. Peki nasıl bir Ordu Günleri bekliyor Ankara'da yaşayan orduları efendim ziyaret edecek vatandaşları? Bunu konuşacağız bugün. Etkinliklerle ilgili bilgiler alacağız. Aynı zamanda federasyonun çalışmalarıyla ilgili de başkanımızdan bilgiler almış olacağız. Hemen kendisine dönelim. Hoş geldiniz.
Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun Ebru Hanım.
Nasılsınız başkanım öncelikle?
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Evet. Kıymetli hemşehrilerimiz, sloganımız neydi? Edirne'den Kars'a nerede bir ordulu varsa selam olsun diyoruz. Biz orduluyuz, birbirimizden sorumluyuz. Bu sene ilkini yapacağımız tanıtım günleri, geçen sene tamamen bir acemi birliğiydi. Yani insanlar askere gider de bir dönem eskiden işte bizlerin zamanında 3 ay bir acemi birliği olurdu. Bu sene oradaki hatalardan, oradaki eksiklerimizi tamamen gördük. Biraz dersimize çalıştık. Daha teknik, daha donanımlı, Türkiye'deki ordularla, yani sadece Ankara'daki ordularla değil, bizim zaten federasyonumuz Anadolu Ordular Federasyonu. Anadolu'dan kastımız Türkiye'deki orduların federasyonu. Yaklaşık 10.000 davetiye yaptırdık. İnşallah bu sene daha güçlü, çok sayıda katılım olacaktır. Tanıtım günlerimize şu anda hazırlandık. Yaklaşık Ankara'nın merkezine 300 tane branda asacağız. Reklamımız çok güçlü bu sefer. Bir botlarımız tamamen Ankara'nın tüm çevresinde bir bot reklamlarımız başlayacak 4-5 gün sonra. Televizyon kanallarımız yine sizlere öncelikle Altaş TV ailesine ve sizlere çok teşekkür ediyorum. Sizlerin de aracılığıyla reklamlarımız olacak. Dolayısıyla biz Türkiye'deki tüm orduları Ankara'da yapacağımız, ikincisini düzenlediğimiz ordu günlerine bekliyoruz. Çünkü bu sefer Ankara Keçiören Belediye Başkanımız, Keçiören'in mimarı, kıymetli büyüğümüz Sayın Turgut Altınok Bey bize çok destek oluyor bu konuda. Ve onunla beraber düzenledik Ordu günlerimizi. Hemen bu esnada davetiyemizi de göstermek istiyorum.
Evet, gösterelim.
Mor beyaz bizim olmazsa olmazlarımız içerisindedir. Bizim ordumuzun.
Fındık logosu da tabii mutlaka var.
Tabii ki fındığımız, zaten Türkiye'de ordu deyince akla fındık geliyor önce. Dolayısıyla daha donanımlı, daha teferruatlı Ankara'da Millet Bahçesi'nde geçen sene çok zorlandık. Çünkü Millet Bahçesi'nde ordu olarak sadece biz ilk kez yaptık tanıtım günlerini. Ve orada Millet Bahçesi Altındağ bölgesinde olduğu için bize belediye başkanımızdan işte izin alamadık, işte mevzuata uyduramadık. Sonra Sayın Cumhurbaşkanımıza, Sayın Fuat Oktay Bey sağ olsun Cumhurbaşkanı Yardımcımız beni bizzat Cumhurbaşkanımızla görüştürdü. Sonra izin aldık. Allah kendisinden razı olsun. Rabbim şifa versin, sağlık versin. Orada Acem Birliği'ni giderdik. Bu dönem kesinlikle orduları ustalık dönemimizde ne kadar ordulu varsa, yani Mesudiye'den Akkuş'a, Çaybaşı'ndan Kumru'ya tüm orduları davet ediyoruz. İnşallah diyoruz. Ve burada programa başlamadan önce 13. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan Bey'e yeniden Cumhurbaşkanlığımız Türkiye'nin onuru, dünyanın liderine hayırlı olsun diyoruz. Ve geçmişteki milletvekillerimiz, Ordu'nun milletvekillerine görev yapan ve bu memleket için kim bir taşı taş üstüne koyduysa, bir tuğla koyduysa onlara da cani gönülden teşekkür etmek istiyoruz. Ve şimdi yeni seçilen 28. dönem seçilen milletvekillerimize, yeni seçilen vekillerimize başarılar diliyoruz. Hepsine de, Ordu'nun milletvekillerine. Çünkü Ordu'nun bu sefer beklentisi çok. Milletvekillerimizden beklentisi çok. Türkiye'de halen yani yol, su, elektrik konuşulmaz iken halen ordumuzda elektrik, yol, su konuşulan mahallelerimiz kaldı. Bu tabii ordunun bir başarısızlığı asla değildir. Ordu siyaseti, ordunun milletvekilleri, ordunun bakanları, ordunun Büyükşehir Belediye Başkanı, ordunun ilçe belediye başkanları çok başarılı, ummalı bir çalışma yapmıştır. Ancak Türkiye'deki en dağınık arazi Ordu olduğu için her eve bir yol sloganıyla inşallah bu dönem hepsi tamamen tamamlanacaktır.
Evet.
Artık Ordu hak ettiği yere gelecektir. Çünkü artık Ordu turizmi konuşmalı.
Artık Ordu eğitimi konuşmalı. Yani artık yol, su, köprü işlerini tamamen aşmış olmalıyız diye düşünüyorum Ebru Hanım.
Evet, tabii başkanım, şimdi tabii bu sefer Keçiören Belediyesi ile birlikte bu büyük organizasyonu düzenleyeceğinizi ifade ettiniz. Tabii Keçiören Belediyesi binası önünde olacak etkinlikte. 22 Haziran'la 25 Haziran arasında olacak, bir kez daha paylaşmış olalım üstüne basa basa.
Evet.
22 Haziran'da başlayacak, 25 Haziran'da son günü olacak. Şimdi tabii nasıl geçecek bu 4 günlük süre içerisinde, hangi etkinlikler düzenlenecek, neler yapılacak, bunu biraz daha detaylandıralım.
Şöyle,
Biraz farklı olacağını söylemiştiniz, neler olacak içerisinde?
evet şöyle, yani kısacası şunu söyleyebiliriz. Orduyu Ankara'ya taşıyacağız.
Orduya dair her şey olacak yani, değil mi?
Yani ordunun tamamen yöresel. Örnek veriyorum, kıyafetinden tutun. Yani ayaktaki çoraptan, bizim örgü çoraplarımız vardır yani o çoraplarımızdan tutun.
Evet.
Ordunun keşkeğinden, mısır çorbasından, pancar çorbasından, yani detayların hepsini anlatmakla bitmez, zamanımız kısıtlı. Yani bir köy değirmeni, bildiğimiz eski köy değirmenlerini şu anda Ankara'ya götürdük. Büyük bir köy değirmeni. Değirmenimiz orada mısırı öğütecek. Aşağıdan mısır unu çıkacak. Yan tarafta da hanım kardeşlerimiz mısır ekmeği yapacak. Mısır aynı anda öğülüp mısır ekmeği yapacaklar. Taze taze, sıcacık sıcacık. Orada pancar çorbasıyla insanlarımıza ikram edeceğiz. Yani ordunun işte örnek veriyorum hamsisinden, balığından, işte perşembenin helvasından, kumrunun helvasından, Fatsa'nın pancarından, akkuşun kuru fasulyesinden, yani bizim genelde kültürümüz, örf ve adetlerimiz eskiden ne varsa tamamını Ankara'ya taşıyacağız. Ve orada birebir gurbetten orduya gelemeyenler, yani gurbetten orduya gelemeyenler veya buralarda artık evini terk etmiş veya evini satmış, işi için, istihdamı için Ankara'ya gitmiş veya İstanbul'a gitmiş hemşerilerimize biz orada orduyu yaşatacağız. Ordunun kültürünü yaşatacağız. Artık Ankara'daki orduların hem orada kalmak için hem orada artık gelen misafirlerimizin, gelen üniversite öğrencilerimizin, gelen ordudan gelen mağdur kalan hemşerilerimiz için barınacak yerlerimiz de var, kalacak yerlerimiz de var, misafirhanemiz de var. Biz her türlü herkese artık yardımcı oluyoruz. Yani kısacası şöyle söyleyebilirim Ebru'nun. Artık Ankara'da orduların bir çatısı var. Bu çatı yıllar önce kurulmaya çalışılmış, yıllar önce yapılmaya çalışmış ama Rabbim bizlere nasip eyledi.
Bizim ekibimize, bizim yönetimimize nasip eyledi. Buradan ekibimize ve federasyondaki tüm dernek yönetimine, İstanbul'daki derneklerimize, İzmir'deki derneklerimize, Manisa'daki derneklerimize, Zonguldak'taki derneklerimize ve Ankara'nın genelindeki Ordulu derneklerimize selamlarımızı, şükranlarımızı arz etmek istiyorum sizin aracınızla.
Evet. Başkanım, şimdi tabii hazırlıklar sürüyor. Bu kapsamda Ordu'dasınız. Ordu'da da tabii davetiyelerinizi ulaştırıyorsunuz. Kimleri davet ettiniz yerel yönetimlerden? Kimler katılacak festivale? Neler söylersiniz bu konuda?
Evet, Ebru Hanım şöyle, biz davetiyemizi yaptırdık, altyapı çalışmasını yaptık, fizibilite çalışmasını yaptık, tamamen her şeyin düzenini kurduk, brandalarımızı kurduk, çadırlarımızı kurduk, her şeyi hallettik, çözdük. Şimdi davetiye dağıtımına geldi. Ama ben ilk davetiyeyi size getirdim. <laughs> İlk davetiyemizi size takdim ediyoruz.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Sizlerin aracılığı ile tüm Türkiye'deki yaşayan Ordulara, özellikle İstanbul'da yaşayan 522 bin Orduluya, Ankara'da yaşayan 215 bin Orduluya ve Ordu'nun genelinde tamamen 750 bin olan nüfusumuz Büyükşehir'den, işte valimizden, kaymakamlarımızdan, ilçe belediye başkanlarımızdan ve birbirinden değerli olan Ordu halkının tamamına bu davetiyeyi hepsine birebir ulaştıramayacağız. Ama sizlerin aracılığıyla veya diğer basın veya sosyal medya aracılığıyla tüm hemşehrilerimizi Ankara'ya davet ediyoruz.
Evet.
Bu seferki çalışmamız şöyle oldu. Biz artık kurumsal bir federasyon olduk Ankara'da. Orduların artık kurumsal bir federasyonu var. Biz hiçbir belediye başkanımızdan, hiçbir şekilde ne valimizden, ne kaymakamlarımızdan, ne STK'lardan, ne dernek başkanlarından hiçbirinden ücret talep etmiyoruz. Bizim Ankara'da şu an düzenlenmiş olan sıfır brandalarımız, çadırlarımız var. Onu 20 tane belediye başkanımız için şu an tahsis ettik. Başta Büyükşehir Belediye Başkanımız buna dahil. Sayın Hilmi Güler Bey, ki bugün davetiyesini vereceğiz müsait olursa, ve Sayın Valimiz ve 20 tane belediye başkanımıza ücretsiz stand yaptırdık. Her ilçe belediye başkanı gelip Ankara'ya gelip ücretsiz bir şekilde standını açabilir. Hiçbir ücret talebimiz yoktur. İlçe kaymakamlarımız gelip ilçelerini tanıtmak için standlarını açabilirler. Sayın Valimize özel büyük bir stand yaptırdık. Ordu Valisini bizleri Tanıtma açısından Vali Bey'e de davetiyemizi götüreceğiz bugün. Ve oradaki tüm STK'lara, Ziraat Odası başkanlarımıza, Şoförler Odası başkanlarımıza, Esnaf Kefaret başkanlarımıza, Muhtarlar Dernek başkanlarımıza, muhtarlarımıza ve birbirinden değerli kıymetli ordularının tamamını biz Ankara'ya davet ediyoruz. Çünkü bizim ordulardan hiçbir maddi olarak biz oraya gelsin de işte bir belediye başkanımız, işte örnek veriyorum Korgan Belediye Başkanımız gelsin bir stand alsın da bize 20 lira 30 lira para versin gibi asla bir talebimiz yoktur. Biz artık bir kurumsal olduk. Biz gerektiğinde biz veren el olacağız. Alan değil. Çünkü artık Türkiye mal olmuş. Orduların Ankara'da sıcak bir evi vardır. Sıcak bir artık federasyonu vardır. Buradan sizlerin aracılığıyla hemen söylemek istiyorum. Şu anda Ankara'da Ordulara istinanen bir düğün salonu çalışmamız var. Gariban, yetim, şehit, gazi yakınları veya hiç parası olmayan kardeşlerimize orada düğün salonlarını ücretsiz olarak vereceğiz. 2023 yılında, geçen sene bunun sözünü vermiştik ve geçen sene buradan ekranları başında sizin televizyonunuzda burada tekrar bu programı yapmıştık. Ne söz verdiysek hepsini gerçekleştirdik. Ücretsiz olarak düğün salonumuzdan kastımız şudur. Ankara'da bir düğün salonu şu anda maliyeti 50 bin liradan başlıyor. Vatandaşımız düğününü zor yapıyor ki 50 bin liraya düğün salonu nasıl tutsun, takdir edersiniz. Dolayısıyla biz Ankara'da şu anda bir düğün salonu çalışmamız var. Anadolu Ordular Federasyonu mor tabelamızı asacağız inşallah, Rabbim nasip ederse oraya. Maddiyatı iyi olan veya güzel olan kardeşlerimize bağış altında oraya 10 lira, 15 lira gibi ufak bir bağışla işlerini göreceğiz, yardımcı olacağız.
Evet.
Dolayısıyla bizim zaten geçen seneki verdiğimiz taahhütlerden işte dedik Nevşehir Ürgüp gezimiz olacak dedik. İşte Çanakkale gezimiz olacak dedik. Karadeniz, Ayder Yaylası, Trabzon, Uzungöl gezilerimiz olacak dedik. Biz bunların gezilerimizin bizim federasyonumuzda, Ordu Federasyonu'nun kadın kollarında 272 tane yönetim kurulunda bayan kardeşimiz var. Şu an Türkiye'de 38, 32 tane federasyon var Ankara'da. Ve şu an en çok ekip olan bir federasyona sahibiz. Biz geçen sene Avanos, Ürgüp, Nevşehir gezimizi kadın kollarımızla beraber gerçekleştirdik. Katılanlara teşekkür ederiz. Ve geçen pazar gün, seçimin olduğu pazar gün geldik Çanakkale'den. Tüm kadınlarımızı iki otobüsle beraber Çanakkale gezimizi gerçekleştirdik. Çünkü Çanakkale bizim için çok önemlidir. Çanakkale geçilmez. Bu söz çok önemlidir.
Evet.
Çanakkale'deki bizim şehitlerimiz, Çanakkale'deki şehitlerimiz, şu anki hain terör örgütü bile, hain terör örgütüyle bile görmeden pusularda savaşıyor bizim askerlerimiz, korucularımız, bekçilerimiz. Ki onlar şehittir. Dünyada ve ahirette şehittir. Ama Çanakkale'deki şehitlerimize biz vatan borçluyuz. Neden? Onlar geçit vermemişler. Ora farklı bir yer.
Tabii.
Orası, oradaki, evet, orası farklı bir yaşamdır.
Çanakkale ruhunu hissettirebilmek, yaşatabilmek çok önemli tabii.
Biz gittik, orayı gördük ve orada biz ağladık, duygulandık. Oradaki hastaneleri gezdik. Oradaki şehit olanları gezdik. Oradaki şehitlerin en büyük anlamı, en büyük de bizde iz bırakanlar nedir biliyor musunuz Ebru Hanım? Çanakkale'deki şehitlerimiz öleceklerini bile bile o zamanki imkanlar tüfek, top, temel işte vesaire ok onlarla olduğu için öleceklerini bile bile şehit olmuşlar. Onun için onlardan tekrar Allah rahmet eylesin, Rabbim mekanlarını cennet eylesin diyoruz.
Amin.
Ve burada aracılığı bizlere destek olan Ankara'da Keçiören'in mimarı, Keçiören'in duayen başkanı, Türkiye'nin en büyük ilçesi Ankara Keçiören, 1 milyon 300 bin nüfusu olan Belediye Başkanımız Sayın Turgut Altınok Bey'e buradan selamlarımı göndermek istiyorum. Orduları gerçekten çok seviyor. Başkanım dedi, biz dedi bir tane Ankara'da Keçiören'de bir sokağın ismini Ordu Sokağı vereceğiz dedi.
Çok güzel.
Ve bunun çalışmasını yapıyoruz. Gerçekten bu memleket için kim, dedik ya biraz önce, kim bir tuğla taşı bile koysa o başımız gözümüzün üstüne, o her zaman için bir irtiba bırakmıştır.
Evet. Başkanım peki geçtiğimiz yılki Ordu Günlerine kaç kişi katılmıştı? Bu yılki beklentiniz nedir ve elbette Ordu'nun tanıtımına da katkı sağlayacak. Bu konuda neler söylersiniz?
Şöyle Ebru Hanım, geçtiğimiz dönemde Türkiye'nin en büyük organizasyonunu biz yapmışız. Fakat yaptığımız için organizasyonun içerisinde biz kendimiz boğulduk diyebilirim. Neden? 222 tane stand açtık. Takdire şayan. Yani normal bir organizasyonda veya normal bir tanıtım günlerinde 50, 60, 80, en fazla 100 tane stand açılır. Biz 222 tane stand açtık. Dolayısıyla sadece Ankara'daki ordular gelebildi. Yani ilçelerden katılım az oldu. Ama bu sefer çok teknik çalışıyoruz. Bir defa şunu özellikle altını çizmek istiyorum. Ordulu olmayan esnafa Ankara'da stand vermiyoruz.
Yani kimliğinde Ordulu yazmayan esnafa gelip ben Perşembenin helvasını, tezgahını kuracağım diyen esnaf önce kimliğine bakıyoruz. Sen nerelisin kardeşim? Orduluyum. Tabii ki buyur. Paran varsa bize bir bağış yap, paran yoksa buyur, ücretsiz stand veriyoruz diyoruz. Dolayısıyla ikinci sloganımız Ordu'nun yöresel kıyafetini orada giymek kaydıyla. Eğer Ordulu ise, biz bunlardan geçen sene hep ders aldık. Eğer Ordulu ise Ordu'nun yöresel kıyafetini giyecek ve standın önüne de Ordu'nun mor beyazını tabelasını açmasını istiyoruz. Artık biz kabuğumuzu kırdık. Artık biz gurbette kabuğumuzu kırdık. Biz artık farklı yerlere gelmek istiyoruz. Dolayısıyla biz TRT'den, TRT Genel Müdürlüğümüzden ve Kültür Bakanlığımızdan, Kültür Bakanımız tekrar görevine devam ediyor bu esnada, başarılar diliyoruz. Kültür Bakanımızdan sanatçı istedik yazılı bir şekilde, dilekçeyle ve cevap geldi bize 8 tane TRT sanatçısı veriliyor. Bu bizim için çok önem arz etti. Kendilerine çok teşekkür ediyoruz. Ve dolayısıyla orada ulusal televizyonlarımız, NTV, TRT vesaire isimlerini söylemek istemiyorum. Hepsi orada olacaklar. Onu sağ olsun Keçiören Belediye Başkanımız karşılayacak. Ve buradaki tüm yerel televizyon ve sizler gibi uyduda olan televizyonlarımızla biz oraya davet ediyoruz. Buradaki katılım bu sefer çok değişik olacak. Çünkü şu an 80 tane standımız var. 80 standımızın 40 tanesi şu an doldu.
Evet.
Ordulu esnaflarımızla. Yani Ordulu bir örnek veriyorum. Şunu da söylemek istiyorum. Ordu'da Ordu Kadın Girişimciler Dernekleri var. Biz bu derneklerimizi buraya davet etmek istiyoruz.
Evet. Kooperatifler, üreten kadınlarımız.
Kooperatif olarak, dernek olarak biz onlardan hiçbir ücret talep etmiyoruz. Onların gelip,
Yeter ki kadınlar ürettikleri o güzel ürünlerle beraber orada yer alsınlar istiyorsunuz.
evet, evet, yeter ki orada yer alsınlar. Yeter ki bizim <clears throat> ordumuz artık sadece ordudan ibaret değildir. Yani orduda yaşayan nüfus, örnek veriyorum az önce dedik ki 600 bin. İstanbul'da yaşayan resmi kayıtlara göre yaşayan nüfus 550 bin. Bunun kışları 650 bin, 700 bine kadar çıktığı söyleniyor. Bunun İzmir'i var, daha bir ton illerimizde ordulu var. Yani ordunun olmadığı il yok.
Evet, bu arada başkanım süremizin de sonuna geliyoruz yavaş yavaş. Toparlayacak olursak söylemeyi unuttuğumuz, sormayı unuttuğumuz bir konu varsa onu da ekleyerek toparlayalım.
Şöyle, biz 5 dakika mı konuştuk? Ebru Hanım.
Evet, zaman çok hızlı geçiyor başkanım.
Şöyle, ordu olunca benim gözlerim bir defa böyle bir parlıyor. Yani ordulu olmak her insana nasip olmaz. Ordu farklı bir şey. Ben tüm hemşerilerimizden, başta Sayın Valimizden, Sayın Valimizden ve Büyükşehir Belediye Başkanımızdan ve Ordu'nun 19 tane belediye başkanından buralara gelip bu standları boş bırakmamalarını istirham ediyorum. Çünkü biz standları yaptırdık. Eğer belediye başkanlarımız gelmezse, eğer Büyükşehir Belediye Başkanımız gelemezse biz üzülürüz. Neden? Bizim şimdi orada bir Ordu Büyükşehir Belediye Başkanı diye stand yaptırdık. Çünkü Sayın Bakanımız da bizim için çok kıymetli ve önemlidir. Onun için tüm belediyelerimizi davet ediyoruz. Ben bizzat şahsi olarak götüreceğim, davetlerini vereceğim. Onun için başkanlarımızdan oraya gelip Orduyu orada yaşatmalar için desteklerine ihtiyacımız var. Tüm orduları oraya davet etmek istiyoruz.
Evet, bizler de tüm ordular adına davetiyemizi alacağız tabii. Tüm ordular davetli. Hatta Ankara'da yaşayan ordular yakın komşularını da alıp gitsinler. Ordunun yöresel lezzetlerini onlara da tattırsınlar. Ordunun tanıtımına da böylelikle ciddi anlamda katkı sağlamış oluruz tabii. Amaç zaten orduları buluşturmak ve ordunun tanıtımını yapmak. İnşallah güzel bir organizasyon, güzel bir ordu günleri olur diyelim başkanım. Kolaylıklar diliyoruz size de.
Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Evet, süremizin de sonuna gelmiş bulunuyoruz efendim. Veda vaktimiz geldi tabii. Bugün Ankara Ordu Dernekler Federasyonu tarafından Ankara'da 22-25 Haziran tarihleri arasında Keçiören Belediyesi önünde düzenlenecek olan Ordu Günleri etkinliğini konuştuk. Veda ediyoruz. Yarın da farklı konu ve konuklarla burada olacağız. Hoşça kalın.
Özel Ünye Çakırtepe Hastanesi Ekran Gazetesi'ni sundu.